TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 15 Mayıs Cuma. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Koronavirüs salgını esnasında hayat devam ediyor bir yandan. Kentli emekçiler evlerine, çocuklarına yiyecek götürmek için marketlere, pazarlara uğruyorlar. Pahalanmış da olsa ve giderek daha az alınabilse de taze meyve ve sebzeye erişilebiliyor domates, salatalık, biber. Ancak kapitalizmde hiçbir mutlu üretim süreci yoktur. Mutlu ve insani bir köşe mantıkla döşenmiş bir yol bulamazsınız. Elinizi değdirdiğiniz her şeye bir zehir bulaşmıştır. İnsanlara ait bir acı, emekçilerin çileli yaşamı dokunmuştur mutlaka. Bu acıyı sebze ve meyveleri virüsten korunmak için yaptığımız gibi silerek, dezenfekte ederek, sirkeli sularda bırakarak gideremezsiniz. Kapitalizmde belki ürünlerin organiği olabilir ama insanisi olmaz. Mevsimlik tarım işçilerinden bahsediyoruz. Dün basında yer alan bir haberle birlikte salgın önlemlerine göre 7 kişinin binmesi gereken bir minibüse 35 mevsimlik tarım işçisinin bindirildiği ortaya çıktı. Polis ceza kesti işçilere. Muhtemelen bütün haftalık yevmiyeleri gitti. Mevsimlik tarım işçileri. Resmi istatistiklerde bile gözükmeyen işçiler aileleriyle birlikte sayılarının milyonları bulduğu söyleniyor. Aç kalmamak için mevsimlik işçilik yapıyorlar. Bir aile 48 ili gezdiğini söylemiş. Mevsimlik tarım işçileri mayıs-haziran, eylül-kasım arasında Eskişehir, Ankara, Konya, Afyon, Niğde, Amasya, Yozgat, Bitlis'te şeker pancarı topluyor. 15 mayıs-15 haziran arasında şeker pancarı tarlalarında çapalama, 1 Ekim-30 Kasım tarihleri arasında da pancarın hasadı. Mevsimlik tarım işçileri mayıs ayında Aksaray'da ayçiçeği toplamaya, mayıs, temmuz, eylül aylarında Rize'ye çay hasadına, haziran ayının sonundan ağustos ayının başına kadar Malatya ve Elazığ'a kayısı toplamaya, ağustos ve eylül aylarında Ordu, Giresun, Rize, Samsun, Zonguldak, Sakarya, Kocaeli ve Düzce'ye fındık toplamaya, eylül ayından mart ayına kadar Adana, Mersin, Hatay, Antalya'ya narenciye bahçelerinde çalışmaya gidiyor. Göç ve çalışma listesi daha çok uzun. Hiçbir sosyal güvenceleri yok. Sigortaları yok. Emekli maaşını hak edemiyorlar. Sağlık güvenceleri de yok. Çalıştıkları araziye traktör sırtında ya da dün yakalandıkları gibi bir minibüste balık istifi gidiyorlar. Her yıl onlarcası tarlaya giderken trafik kazalarında ölüyor. Tarlaya varınca çadırlarda kalıyorlar. Çoğu kez temiz su kaynağı olmadan yaşıyorlar. Çocukları doğru dürüst okula gidemiyor. 12 yaşından sonra okula gidebilen parmakla gösteriliyor. Çocuklar bu süreçte doğal işçi olarak görülüyor. Çoğunlukla onları istihdam eden çiftçi de zor durumda ve geçim sıkıntısı çekiyor. Devlet hemen tamamen bu alandan çekilmiş ve tarımı da işçileri de piyasanın acımasız ellerine bırakmış gözüküyor. Son yıllarda Suriyeli tarım işçilerini de bu tabloya ilave etmeliyiz. Bütün ucuz emek gücü gerektiren durumlar gibi. Bu koşullarda salgına karşı da korunmasızlar. Mevsimlik tarım işçileri olunca mevzu kentler arası yolculuk onlara serbest. Sokağa çıkma yasağı yok onlar için. Nasılsa haftanın her günü 11 saat çalışmak zorundalar. Onların yasaklanacakları sokakları dahi yok. Bu durumda 20 yaş altı ve 65 yaş üstü yasağı da onlar için değil. Türkiye Komünist Partisi kentli işçiler kadar tarım işçileri için de sosyalizmin su gibi, ekmek gibi zorunlu olduğunu söylüyor. Tarımın ve tarım işçilerinin gereksinimi olan şey devletin bu alanı kapsamasıdır. Tarımın bir plana göre yapılması durumunda tarım işçileri sosyal güvenceye, emeklilik haklarına kavuşabilir. Çocukları okula da üniversiteye de gider. Barınma ve ulaşım koşulları düzelir. Tarım işleri makinelerle yapılacağı için iş yükü ve süresi azalır. Çalışma koşulları insanileşir. Bir tarım işçisi ancak sosyalizmde her geçen gün yaşamının daha iyiye gittiğini fark eder. Tarım emekçilerinin koşulları düzelirken Türkiye'nin bir gıda güvenliği sorunu kalmaz ve sosyalizmde bir elmayı dişlerken veya salatalığı ortadan bölerken içinden acı ve çaresizlik fışkırmaz. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.